Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahçe temizliği var. Fındık ağaçları temizlenecek, budanacak. Gördüğünüz gibi şu an çok kötü. Bahar geldiği zaman bunları yapıyoruz. Bu şekilde temizleme yapıyoruz diplerini. Bizim fındık bahçemiz çok büyük değil, ufak bir yer. Bu sene kar çok yağdığı için arkadaşlar bütün meyve ağaçlarımız kırıldı. Gördüğünüz caneri ama karda mahvolmuş. Onlar budanacak. Maşallah çok kar yağdı bu sene. Buraların otunu, fındıkların temizliği, budamı yapılacak. Bu şekil. Papatyalar, kırı papatyaları. Çok güzel maşallah. Ceviz ağacı arkadaşlar. Bu bizim ceviz ağacımız. Burası çay. Gördüğünüz gibi. Çay böyle akıyor. Huzur vallahi huzur. Su sesi.
Bahçemizin böyle alt tarafında çay. Üst tarafı da çay. Öyle dönüyor çünkü. Oraya da gideriz. Bu da ceviz ağacı. Ama gördüğünüz gibi hep kırıldı. Kar dallarını çekemediği için kar mahvetti. Ama çok güzeldi bu sene kış. İlk defa güzel bir kış oldu. Fındıklar temizlenecek. Yerlerdeki otlar temizlenecek arkadaşlar. Şimdi çekim yapıyorum. Çekimden sonra ben de başlayacağım otlarını temizlemeye. Size göstereyim istedim. Buraya domuz çok giriyor bizim. Fındıklarımızı domuzlar yiyor. Hatta şuradan giriyor. Annem oraya bir şeyler koymuş girmesin diye, bakacağım şimdi. Çok güzel papatyalar. Muhteşem güzel arkadaşlar papatyalar. Elma ağacımız. Elma ağacında maşallah çok güzel çiçek var. Bu da yavrusu küçük elma ağacımız. Maşallah maşallah. Çiçeğine bakın arkadaşlar. İnsanın içi açılıyor. Çok güzel. Burada domuz buradan giriyormuş bizim. Annem buraya böyle yapmış. Bakın işte domuz nerelerden çıkıyor. Buradan çıkıyor. Geçen yıl hep yemişti. Çay böyle devam ediyor. Öbür taraftan görünüyor tekrar.
Çok ee, belki yirmi yıl öncesi, on beş yıl öncesi bizim burası bahçeydi. Bu çaydan biz buraya sulardık. Kovalarla taşırdık. Biber, domates, her şeyi ekerdik buraya. Şimdi artık evin önünü yapıyoruz. Burayı da böyle fındık diktik arkadaşlar. Johnny nerede? Johnny de vardı ama yok buralarda. Johnny! Bugün buradayız. Bugün bitmez. Yarın belki arkadaşlar. Çok güzel çiçek, böcek. Hava çok sıcak, hava çok güzel. Mis gibi. Mis gibi de çiçek kokusu var buralarda arkadaşlar. Şu an mis gibi inanın. Otların kokusu, çiçeklerin kokusu. Başka bir hava var burada. Burada geçen sene çok büyük bir yılan görmüştüm ben. Burada ama her sene görünüyor o ana yılan. Ama salyangoz var. Salyangoz var burada arkadaşlar. Mühürlemiş kendini oraya. Yağmur yağsa yürüyorlar bunlar. Evleri bu. Ay, mühürlemiş, onu almayayım orada. Keyfine baksın ha. Ama sabah çiğ yağdığı zaman bunlar yürüyorlar. Salyangoz. Kuş sesleri. Her yer şu an fıstık yeşili. Yeşilin her tonu var arkadaşlar şu an burada. Kapamalar geldi. Allah yardım etsin herkese. Şu an herkes evlerinde. Bugün başladı. Bugün herkes evlerinde. Rabbim yardım etsin. Biz yine böyle dağ bahçe geziyoruz. Kalabalıklara girmiyoruz. Yani köyde oturmamıza rağmen insanlarla öyle çok yan yana olmuyoruz.
Bir an önce gider bu korona. Rahatlarız. Çok üzülüyorum çünkü. Kuş sesleri, mis gibi her yer. Muhteşem güzel. Su sesi, kuş sesi şu an burada. Mis mis. Doğa harikası her yer. Çiçek, böcek. Rabbim sağlık versin. Sağlıktan ötesi yok. Şu güzelliklere bak. Burası Arif amcanın yeri. O da ayıklayacak fındıklarını. Çünkü onunkiler çok kötü. O geçen yıl yapmamıştı. Onunki daha kötü. Biz geçen yılda yapmıştık. Geçen yıl yapmamıza rağmen her yer ot falan. Temizleyeceğiz. Temizleyip düzelecek. Mis gibi olacak. Pırıl pırıl. Kuşların sesini duyuyorsunuzdur. Ben papatyayı çok severim çiçeklerde. En fazla sevdiğim papatyadır. Mis bunlar, mis, mis. Kırı papatyası bunlar. Biz bunlarla küçükken çok oynardık. Bakar mısınız güzelliğine? Ne kadar güzel. Harika vallahi. Biz böyle doğayla baş başayız. Toprakla iç içeyiz. Şu an evde kalanlara Rabbim yardım etsin. Şükürler olsun binlerce kez halimize, aldığımız nefese şükredelim. Kuş sesi, su sesi, benim sesim, hepsi bir arada. Şıkır şıkır.
Eriği çok üzüldü. Bu erik çok güzeldi bizim. İri iri bir can eriğiydi. Ama dalları kırık. Biz bahçe bakımına devam edelim arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bize de kolay gelsin. Çünkü biz bahçe temizliğine devam. Mis gibi yapalım buraları. buraları. Pozitif enerji gönderiyorum size. Yeşil yeşil doğadan. Mis kokulu mis kokulu temiz havalar gönderiyorum. Aşırı güneş var. Çok sıcak. Mis mis her yer. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.